Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın 831. haftasındayız. 831. haftamızda 20 Şubat 1994 tarihinde İstanbul'da gözaltına alınarak kaybedilen üniversite öğrencisi Cüneyt Aydınlar için adalet istiyoruz. 831 haftadır hesap verebilirliğin hukuk devletinin temel ilkelerinden biri olduğuna dikkat çekiyor, devleti yönetenleri zorla kaybetmelerle ilgili kayıp yakınlarına ve topluma hesap vermeye çağırıyoruz. Önce bize Cüneyt Aydınlar'ın annesi Menekşe Aydınlar seslenecek.
Cumartesi annelere selamlar. Ben Cüneyt Aydınlar'ın annesiyim. 26 senedir Cüneyt'i arıyor. Adalet istiyor. Hep bekliyorum. Hep diyem gelecek. Ama gelmiyor. 25 senedir içim yanıyor. Gözüm yoldadır. Her an diyem gelecek. Her ana üzülüyor. Her ananın cigeri aynıdır. Çocuklarına herkes üzülüyor anne. Anneler aynı annedir. Kimse hiçbir ana ağlamasın. Hiçbir gence bir şey olmasın. Bunlara oldu çıkarsınlar. Nerededir, ne yapmışlar? Adalet istiyor. Çıkarsınlar. O polisleri ortaya çıkarsınlar. Bu dünya, öbür dünyada da bu dünyada da elim yakalarındadır. Ben doymadım çocuğuma. Hiç bu dünyada en gençlik zamanımızda bizi mahvettiler, içimizi yaktılar. Yapanların da içi yaksın, yanlarında kalmasın.
Şimdi bize Cüneyt Aydınlar'ın amcası Recep Aydınlar seslenecek.
Bizler Cüneyt'in ailesi olarak 27 seneden beri Cüneyt'ten bir haber alamıyoruz. Cüneyt'i 28 Şubat'ta hücresinden yaralı bereli bir şekilde ayakları kananmış, dirsekleri kananmış bir şekilde götürdükleri mahallede ev ev gezdiriyorlar. Bazı kişilerle Cüneyt'i yüzleştiriyorlar ve millet biz bu kişiyi tanımıyoruz, Cüneyt onları tanımadığını söylüyor. Neticede bizim o zamanki İnsan Hakları Derneği'nden aldığımız bilgilere göre Cüneyt Bir inşaata götürüyor. İnşaatta polis bizden kaçtı deniliyor. Orada sokakta oynayan çocuklar ise biz silah sesi duyduklarını belirtmişlerdi. Cüneyt Gayrettepe'den alındığında yanında bulunan Başkomiser Ahmet Erkut, Mehmet Yalın, Ali Cinal, Doğan Özdemir tarafından alınıp götürülmüştü. Cüneyt gözaltında kayıpların normalde inkar edildiği bir zamanda, bir dönemde Cüneyt kayıtlara kayıtlı bir kişi olarak geçmişti. Normalde devlet güçleri bizde değil, biz kaybetmedik, biz bilmiyoruz sebeplerle geri çevirirken Cüneyt resmi evraklarda tutuklu bulunmuştu. Cüneyt'in firarına, sözüm ona firarına sebebiyet vermekten adını saydığım polisler hakkında göstermelik bir dava açıldı. Firara sebebiyet vermekten kısa bir süre sonra bu davada kapatıldı. Umut ediyorduk ki 18 yıldan beri iktidarda olan bu hükümet bu kayıpların dosyasını ele alırdı ve 700-750 hafta oturan cumartesi annelerinin her oturumunu bir suç duyurusu kabul edip insanların akıbetini soruşturacağına inandık. Ne yazık ki bu da böyle gelen, ne yazık ki bu ülkede hükümetler devletin yapmış olduğu suçun üzerine gitmektense bu suçu ortaya çıkarmak isteyen kişileri de itibarsızlaştırmak, kişilere gözdağı vermek, kişilere korku vermek amacıyla başından savuyor. Cumartesi anneleri kutsal bir mücadele veriyor. Kayıplar nezdinde bu coğrafyada kaybolan tüm insanların başına gelen akıbeti araştırmak istiyor. 3-4 kuşaktan beridir anneler orada, çocuklar orada, torunlar orada. Yani vicdanı olan insanların bundan utanması gerekirdi. Bu ayıp Türkiye'nin ayıbıdır. Bu ayıp devlet güçleri tarafından işlenmiştir. Bu ayıbın gelen hükümetler tarafından üzerinin çizilmesi, üzerinin örtülmesi hiç doğru bir şey değildir. Bu gözaltında kaybetmek, gözaltında insanları öldürmeyin zaman aşımına uğramıyor. Çünkü bunlar yaralı kalplerde işlenmiştir. Bunu hiç kimse bize unutturamaz. Biz 27 yıldan beri abimizi, kardeşimizi arıyoruz.
Bu işi yapanlar, bu kayıpları, insanları kaybedenlerin de artık vicdan azabı duyup kendileriyle yüzleşmesi lazımdır. İsmini saydığım polisler gelip bize diyebilirler, biz Cüneyt'e ne yaptık? Yani bu coğrafyada binlerce, on binlerce insan anneyi bu şekilde yaralı bırakmak büyük bir suçtur, büyük bir ayıptır.
Dosyanın avukatlarından Eren Keskin seslenecek.
Cüneyt Aydınlar 1994 yılının Şubat ayında 14 kişiyle birlikte gözaltına alındı. Kayıtlı bir gözaltıydı bu. Savcılık kayıtlarında gözaltına alındığı tespit edilmişti. Diğer arkadaşları mahkemeye çıkarıldıklarında Cüneyt Aydınlar yoktu. Arkadaşları onun çok yoğun işkence gördüğünü defalarca mahkemeye dilekçeyle de bildirdiler. Biz Cüneyt Aydınlar'ın yer tespiti için götürüldüğü Cihangir'de birçok eve gittik. Oradaki insanların hepsi Cüneyt Aydınlar'ın ağır şekilde işkence gördüğüne şahit olduklarını anlattılar. Bütün bunları defalarca tekrarlamamıza rağmen iç hukukta hiçbir gelişme olmadı. Biz Cüneyt'in işkence gördüğüne ilişkin tanıklık yapacak olan tanıkları da dinletmek istedik. Bugüne kadar hep reddedildi. Maalesef Cüneyt Aydınlar dosyası da diğer kayıp dosyaları gibi savcılıkların tozlu raflarına terk edilmiş durumda.
831. haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Nuran Öztürk okuyacak.
Cüneyt Aydınlar için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. Türkiye, kamu gücünü kullanan görevlilerin hesap verebilirliği noktasında ağır sorunlar yaşayan bir ülke. Bu durum, kamu gücünü kullanırken yasal yetkilerini aşıp yurttaşa karşı suç teşkil eden eylemlerde bulunan kamu görevlilerini hesap sorulamaz konuma getiriyor. 831 haftadır hesap verebilirliğin, demokrasinin ve hukuk devletinin temel ilkelerinden biri olduğuna dikkat çekiyor. Devleti yönetenleri zorla kaybetmelerle ilgili kayıp yakınlarına ve topluma hesap vermeye çağırıyoruz. 831 haftadır ısrarla soruyor ve cevap istiyoruz. Gözaltında kaybedilen insanlarımıza ne oldu? Onları kaybedenler neden korunuyor? Devleti yönetenler neden anayasa ve uluslararası sözleşmelerdeki yükümlülüklerini yerine getirmiyor? 831. haftamızda bu soruları 27 yıl önce gözaltında kaybedilen Cüneyt Aydınlar için soruyoruz.
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğrencisi Cüneyt Aydınlar, 20 Şubat 1994 tarihinde Bakırköy İncirli'de polis tarafından gözaltına alındı. Aynı operasyon kapsamında gözaltına alınan 14 kişi gibi Cüneyt de Gayrettepe'deki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Ancak onu soran ailesine ve avukatlarına 7 gün boyunca gözaltında olmadığı söylendi. Yapılan ısrarlı başvurular sonucu 27 Şubat 1994 tarihinde gözaltında olduğu kayda geçirildi. Cüneyt'le birlikte gözaltında tutulan 14 kişi savcılığa çıkarıldığında aralarında Cüneyt yoktu. Bu kişiler 17 Mart 1994 tarihinde avukatları aracılığıyla kamuoyuna bir açıklama yaptılar. Açıklamada Cüneyt Aydınlar'ın 20 Şubat 1994 tarihinde gözaltına alındığını ve 2 Mart 1994 tarihine kadar birlikte gözaltında tutulduklarını söylediler. Ağır işkence gören Cüneyt'in 2 Mart 1994 tarihinde "Ölmeye hazır mısın? Ölmeye gidiyorsun" diyen 6 polis tarafından sürüklenerek bulunduğu hücreden götürüldüğünü ve kendisini bir daha görmediklerini anlattılar. Cüneyt'e ağır işkence yapıldığına, yürüyemez ve hareket edemez halde olduğuna dair çok sayıda tanık vardı. Ancak İstanbul Emniyet Müdürlüğü onu soran ailesine oğullarının 28 Şubat 1994 tarihinde yer göstermek için götürdükleri Beyoğlu Çukurcuma'da dur ihtarına uymayarak kaçtığını söyledi. Ailesinin başvurusu üzerine İnsan Hakları Derneği avukatları olayı araştırdı. Araştırma sonrası İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi 25 Mart 1994 tarihinde bir basın açıklaması yaptı. Ve Terörle Mücadele Şubesi'nin gözaltına aldığını kabul ettiği Cüneyt Aydınlar'ı kaybettiğini kamuoyuna duyurdu. Cüneyt'in akıbetini öğrenmek isteyen ailesinin tüm başvuruları sonuçsuz kaldı. Etkin bir araştırma, soruşturma süreci işletilmedi. Tüm yetkili merciler polisin firar senaryosunu esas aldı. Elleri kelepçeli, ayakkabıları bağcıksız, görgü tanıklarının beyanına göre desteksiz ayakta duramayan birinin 30 kadar polisin elinden nasıl kaçabildiği sorgulanmadı. Dosya zaman aşımı gerekçe gösterilerek kapatıldı. Oysa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına göre güvenlik güçlerinin gözaltında bulunan bir kişinin yer gösterme sırasında kaçtığı iddiası dosyanın kapanması için yeterli değildir. Aradan geçen süreye rağmen firar ettiği iddia edilen kişiden haber alınamaması durumunda onun yaşamından hükümet sorumludur.
Cüneyt Aydınlar'dan tam 27 yıldır haber alınamamaktadır. Ve devletin onun akıbetinin açığa çıkartılması için etkin soruşturma yürütme yükümlülüğü devam etmektedir. Ayrıca gözaltında kaybetme insanlığa karşı işlenen suç kapsamındadır ve zaman aşımına tabi değildir. Devletin yetkili makamlarını Cüneyt Aydınlar dosyasındaki 27 yıllık cezasızlığa son vererek etkin soruşturma ve kovuşturma yapma yükümlülüğünü yerine getirmeye çağırıyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Cüneyt Aydınlar için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, 132 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Her hafta olduğu gibi bu haftada herkesi Covid-19 salgını nedeniyle sosyal medya hesaplarımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamalarımızı izlemeye, paylaşarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.